Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte diofol nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Diofol anne karnındaki bebek sağlığına ve anne adayının sağlıklı bir hamilelik süreci geçirmesine destek olmak için kullanabilecek folik asit, metafolin, B on iki, D üç vitaminleri ve iyot içeren takviye edici bir gıdadır. Yan etkileri konusunda içerisindeki etken maddelere karşı bir zafiyetiniz olabilir. Kullanmadan önce doktorunuza danışmakta ve reçetesini okumakta fayda var. Bunun dışında kesinlikle doktorunuzun belirttiği şekilde kullanın, dışına çıkmayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.